Orhun artık videonun tamamını izlesin. Hira'nın suçu olmadığını öğrensin. Hira daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Afife Hira'nın Cezzar'ın kölesi olduğunu öğrendi. Kısa bir şok geçiren Afife, sen Nihal'ın katilinin kölesisin. Bu konakta ne işin var diye Hira'ya bağıracak. Hira kendini ifade etmeden Orhun onu odasına gönderecek. Afife Orhun'a da sitem edecek. Ona her baktığında Nihal'i hatırlamıyor musun? Kardeşinin canını alan adamın esiri karın olarak bu evin içinde diye bağıracak. Afife bunun arkasında başka şeylerin olduğunu düşünecek, araştırmaya başlayacak. Vedat'ın yanına giderek Hira'nın köle olduğunu nereden öğrendiğini soracak. Afife'nin bunu öğrenmesi Orhun'un canını oldukça sıkacak. Orhun Yakup ile Yakup Usta ile konuşacak. Yakup Usta Hira'nın katil olamayacağını düşünüyor. Yakup Usta Orhun'a öfkesinin büyük, acısının derin olduğunu, bu yüzden gerçeği göremediğini söyleyecek. Bir gün Hira'nın özüne ineceğini, orada başka bir şey bulacağını hatırlatacak. Afife başka bilgi bulmak için araştırmaya devam edecek. Orhun ise tekrar Nihal'ın görüntülerine bakacak ama yine sonuna kadar izlemeyecek. Meryem, Kenan ile Arzu'yu bir arada görecek ve üzülecek. Kenan'dan uzak duracak. Kenan ise Meryem'e yakın olmak istiyor. Kenan'ın ablası ne yaparsa yapsın, Kenan asla Meryem'den vazgeçmeyecek, onu korumaya devam edecek. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdiden iyi seyirler, hoşça kalın.